Fuat, o kimsesiz Doğan İstanbul'a döndü. Eğer o masaya da dönerse, bil ki bizden buraya kadar. Çocuklarımı alır, bu işten çekilir.
Koca Hamdi Baba. Hiç yakışıyor mu sana? Seni şu anda duyan da Doğan'dan çekiniyorsun zanneder.
Bana bak Fuat, ben hayatta hiç kimseden çekinmem. E adam benim aynım diyorum. Tek farkımız ben çalıyorum, adam alıyor. Üstelik de kendisi için değil, kimsesizler için. Bunların bir adı yok, kimliği yok. Nereden çıkacakları belli olmayan mecazi adamlar. Gece gelip adamın malını almıyorlar. Canını alıyorlar. Neyini anlamıyorsun?
Kimsesiz Doğan'ın kim olduğunu iyi biliyorum. Neler yapabileceklerini de. Ayrıca Fethi abi diyor ki, o Hamdi'nin problemi. O Doğan'ı halletsin, biz Hızır'ı.
Hızır'ın ensesinde zaten bir silahınız var. Niye tetiği çekmiyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz?
Biz o silahı kendi tarafımıza çekebilmek için çok uğraştık. Çok çaba harcadık.
Ha.
O kadar yakın birini kaybetmek istemeyiz. Üstelik Hızır'ı öldürse bile asla açığa çıkmamalı.
Çünkü Fethi'yi bizzat tanıyorum. Değil mi?
Aynen.
İşte bu yüzden diyorum. Kendi adamlarınızı harcamaya gelince, benim çocuklarımı harcamaya gelince gebersinler. Git o FETÖ'ye söyle. Biz burada kurban olmayacağız. Oyununu ona göre kursun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.